Bana Maruf'u vereceksin, yaşayacaksın. Tek bir defa soracağım. Maruf nerede?
Ben nereden bileyim nerede?
Ne bileyim ben?
Abi yapma, gözünü seveyim yapma, yapma abi. Abi!
Buranın bir yedek anahtarı olması lazım. Hadi Ali, anahtarı bul.
O koruduğun şerefsiz var ya, benim kardeşimi delik deşik etti. Kardeşimi! Azrail'le cebelleşiyor şimdi. Çocukları benden hesap soruyor. Nerede babamı vuran it diye? Ben de sana soruyorum. Nerede benim kardeşimi vuran it? O koruduğun, sakladığın şerefsiz nerede?
Kimsin lan sen? Kimsin sen beni?
Kimim ben? Gel, gel.
Mesut yapma. Yapma! Abi! Abi! Abi yeter! Öldürdü adamı. Abi yeter, abi yeter, yeter, yeter!
Abi sizlere bir şey olmaz.
Abi,
Abi dur, tamam. Abi dur, tamam. tamam Abi.
Çıkın lan dışarı. Çıkın lan dışarı.
Abi tamam.
Çıkın lan dışarı.
Abi lütfen abi dur.
Var mı son olarak ekleyeceğim şey Mesut komiserim?
Yok. Bu kadar savcım.
Üzülerek tutuklanma talebiyle mahkemeye sevk ediyorum sizi.
Baba, ne oldu?
Ne karar çıktı Rıza baba?
Maalesef tutuklama verdi.
Ne? Yani şimdi babam cezaevine mi gidecek?
Allah kahretsin.
Olur mu lan? Olur mu be? Hay ben böyle adaletin!
Baba.
Sakin.
Baba.
Baba ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Götürüyorlar adamı ya.
Bilmiyorum evlat. Bilmiyorum, bana hiçbir şey sorma. Allah kahretsin. Bilmiyorum.
Sakın dağılma Tunç. Aslanım, bak bana.
Tamam baba.
Sakın, tamam mı aslanım? Geçecek. Bu da geçecek, göreceksin. Bu da bitecek. Ali, bana haber verin üstünden.
Merak etme abi.
Mesut, dikkat et kendine, çözeceğiz. Tamam mı? Geçecek bunlar. Merak etme sen, geçecek.
Baba, Tunç.
Düşünme bile bunu, hadi.
Ne biçim iş bu ya?
Öyledir bizim işler. Geçecek, görürsün. Müdürüm.
Bu işin peşini bırakmayız Mesut.
Sağ ol müdürüm, sağ ol.
Efendim Pınar. Ne? Ne diyorsun kızım? Hüsnü abi uyanmış, kurtulmuş baba.
Ne?
Tamam.
Sahi
Bu nasıl iş ya?
Mesut'a haber verelim.
Nasıl vereceğiz abla? Nasıl?
Hadi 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 hadi.
Mor çiçekli dal gibiydi. Bahar vaktinde kırıldı.
Mesut nerede? Rıza babalar.
Gelirler Hüsnü. Haber verdik, şimdi gelirler.
Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı.
O ne?
Mahpushanelerde demir, parmaklıklara sarıldı.
Uyandı.
Kimseye soramadı.
Ne? Hüsnü mü? Uyandı mı?
Doyunca saramadı.
Doğru mu?
Uyandı baba.
Kurtuldu, kurtuldu.
Helal be! Çoban yıldızım benim be! Aslanım benim be!
Nazlı yarimden ayrıldı.
Kardeşim benim be!